Herkese merhabalar. Ben İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Tav Holding'in açıklanan dördüncü çeyrek bilançosundan bahsedeceğim. Tav Havalimanları iki bin yirmi üç yılının son çeyreğine ait bilançosunda açıkladığı net kar rakamı beklentileri büyük farkla geride bırakarak iki bin yirmi iki yılının dördüncü çeyreğinde kaydedilen yedi milyon avro net zarara kıyasla iki bin yirmi üç yılının dördüncü çeyreğinde yetmiş üç milyon avro olarak açıklandı. Net kar rakamındaki göz alıcı büyümenin nedenlerine baktığımızda temel olarak üstün faaliyet performansı ve yasal hesaplardaki enflasyon muhasebesi nedeniyle kaydedilen ertelenmiş vergi kazançları dikkatimizi çekiyor. Piyasa beklentisini yüzde beş geride bırakan konsolide gelirler tarafının iki bin yirmi üç yılının dördüncü çeyreğinde yıllık bazda yüzde on artışla üç yüz yirmi sekiz milyon avroya ulaştığını görüyoruz. FAVÖK ise piyasa beklentisi olan elli yedi milyon avronun üzerinde yıllık bazda yüzde on beş artışla altmış üç milyon avro olarak gerçekleşti. T A V dördüncü çeyrek finansallarını açıklarken aynı zamanda iki bin yirmi iki yirmi beş yılları arasında gelir ve FAVÖK'teki yıllık birleşik büyüme hedeflerini de yukarı yönlü revize etti. Şirket iki bin yirmi üç yılındaki doksan altı milyon yolcu sayısına kıyasla iki bin yirmi dört yılında yüz yüz on milyon, burada bizim tahminimiz yüz dört milyon yolcu sayısına ulaşmaya hedeflediğini açıkladı. Şirket iki bin yirmi dört yılı için bir nokta elli bir nokta elli yedi milyar avro, burada bizim tahminimiz bir nokta elli bir milyar avro, konsolide gelir ve dört yüz otuz dört yüz doksan milyon avro, burada da bizim tahminimiz dört yüz elli altı milyon avro FAVÖK hedefliyor. Ayrıca şirket iki bin yirmi dört için iki yüz otuz iki yüz yetmiş milyon avro, burada bizim tahminimiz yüz doksan milyon avro yatırım harcaması ve üç buçuk dört buçuk net borç bölü FAVÖK oranı hedefliyor. Diğer bir yandan T A V Havalimanları iki bin yirmi iki iki bin yirmi beş yılları arasında konsolide gelirlerinde yıllık ortalama yüzde on dört ila yüzde on sekiz, önceki yüzde on yüzde on dörttü. Büyüme beklerken toplam yolcu sayısında yüzde on yüzde on dört yıllık birleşik büyüme hedefini koruyor. Şirket iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi beş arasında FAVÖK'te de yıllık yüzde on dört ila yüzde yirmi, burada önceki yüzde on iki ile yüzde on sekizde büyüme öngörüyor. iki bin yirmi beş için önceki iki buçuk üç net borç bölü FAVÖK hedefini ise koruyor. Ayrıca şirket yatırım harcamalarının iki bin yirmi beşten itibaren doksan ila yüz on milyon avroya normalleşmesini bekliyor. Bizler ise T A V hissesi için güçlü bir artış potansiyeli sunan hisse başına iki yüz sekiz nokta kırk T L'lik hedef fiyatımız ile Al tavsiyemizi koruyoruz. Son olarak da şirket yüksek yatırım harcamaları nedeniyle iki bin yirmi dört yılında temettü dağıtmayacağını duyurdu. Ekim yirmi ikide teklifi verilen Nijerya'da faaliyet gösteren Lagos Havalimanı'nın uluslararası yolcu ve kargo terminalinin yirmi yıl süreyle işletilmesi ve geliştirilmesine ilişkin ihale süreci ise takip ediliyor. Karadağ Havalimanı ihalesi de T A V'ın takip ettiği bir diğer ihale olarak öne çıkıyor. Detaylı şirket raporumuzu İş Yatırım Araştırma sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.